Ormanlarını, zeytinliklerini, meralarını ve köylerini korumak için bir araya gelen köylüler, gasp yasası olarak nitelendirdikleri torba yasa teklifine karşı ses yükseltiyor. Her şeyimiz, canımız ormanlarımız, köylerimiz, meralarımız, zeytinlerimiz için geldik diyen köylüler, ekmeğimiz, emeğimiz, geleceğimiz için buradayız. Ölmek var, dönmek yok diyerek kararlılıklarını vurguladı.
Bizlerin hayatlarını gasp edecek bir kanun tasarısı şu an mecliste. Ve biz köylüler bu yasa tasarısını geri çekilmesini talep ediyoruz. Yıllardır burada çünkü madenlere karşı sadece zeytin ağaçlarımızı değil, toprağımızı, emeğimizi, alın terimizi, geçmişimizi ve geleceğimizi korumaya çalışıyoruz. Emek emek ördüğümüz, sırtımızda taşıdığımız, yoksuzluk içerisinde büyüttüğümüz, evladımız gibi baktığımız bu zeytin ağaçları bu yasayla birlikte madenlere peşkeş çekilecek. Bu sadece burada değil, burayla açılacak ama Türkiye'nin her yerinde, her köşesinde madenlere teslim edilecek. Bizler kesinlikle bunu istemiyoruz. Şimdiye kadar nasıl zeytinlerimiz için kendimizi siper ettiysek aynı şekilde devam edeceğiz. Kesinlikle bu yasa tasarısının geri çekilmesini talep ediyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz. Akbelen'de tek bir zeytin ağacına dokundurtmayacağız.
Direndik. Bu gasp yasasını istemediğimizi söyledik. Havamızı, suyumuzu, toprağımızı, ormanımızı, meramızı, zeytinimizi vermeyeceğimizi söyledik. Tekrarlıyoruz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Komisyondan geçmiş olsa da bu yasa hala daha mücadelemiz bitmedi. Biz köylüler birlik olursak, biz köylüler Türkiye'nin dört bir yanından bir araya gelirsek bu yasayı engelleyebiliriz.